Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı, aynı zamanda altına yorum yapmayı, yaşadıklarınızı, hissettiklerinizi benimle mutlaka paylaşmayı.
Herkese merhabalar, selamlar, iyi akşamlar diliyorum. Evet, yılın en önemli ve en son, e, özellikle Ekim ayındayız, e, güneş tutulmasına. Evet, hazır mısınız? Özellikle on dört Ekim'de gerçekleşecek olan güneş tutulması, e, yani <clears throat> direkt Terazi burcunda gerçekleşiyor ve Terazi burcunda gerçekleşecek olan güneş tutulmaları herkesi gerçekten farklı farklı etkileyecek.
Araç satmak, ipotek, ev almak, ev satmak, ekonomik anlamda kendinizi güvende hissetmek gibi konuları da bir döngüyü anlatıyor. Tabii bunlar gerçekleşirken çocuk sahibi olmak, evli olan çocuk sahibi olmak isteyenler varsa da
Özellikle şöyle söylemeliyim. E, Terazi burcu e, denge demek. E, yani e, tam böyle dengede e, denge demek. Yani bazı şeylerin özellikle e, başlangıçlar e, demek. Yani bir takım şeylerin başlangıçları demek. E, ve e, yani e, bazı şeylerin bitişleri, bazı şeylerin sonlanışları ve her açıdan e, yeni bir döneme, yeni bir döngüye başlangıç demek. Özellikle on dokuz yıllık bir evre sona eriyor. Yani şöyle demeliyim, iki bin dört yılından itibaren e, yani on dokuz yıllık bir e, e, evre zaman vardı ve on dört Ekim'de on dokuz yıllık yeni bir döngüye başlıyoruz. Yani yeni bir döngüye başlamak demek, tabii ki bunların içerisinde krizler de var. Ama e, herkesi, bütün burçları da etkileyecek. Yani e, bütün bu burçları etkilerken tabii ki e, yani e, özellikle, özellikle hayatımızda bir takım şeylerde on dört, on dört Ekim güneş tutulmasında bir takım e, geçmişimizle ilgili olan e, yani e, sonlandırma işlemlerini, bu ne olursa olsun her şey olabilir. Sonlandırma işleri, özellikle işte dokuz rakamı, e, bir şeyin sonlandırılması ve yeni bir döngünün başlangıcı, dokuz enerjili bir e, frekansın içerisinde olacağız. on dört Ekim'den sonra her şey e, çok daha farklı bir şekilde seyir alacak. Yani ben şu anda bunu söylüyorum ama tabii ki burçlar üzerinde, yani tutulmaların burçlar üzerinde etkisi var. Güneş ve ay tutulmaları özellikle kişiler üzerinde e, aslında bir şifalanma demek. Yani bir yenilenme demek. Bazı şeylerin bitişleri, yeni şeylerin başlangıçları. Özellikle e, Terazi burcundaki e, güneş tutulması, terazinin de e, terazi burcunun özelliğine göre de e, terazi dediğim gibi <clears throat> e, Hak demek, adalet demek, eşitlik demek, denge demek, güzellik demek. Yani e, o yüzden de terazi burcuyla birlikte bu güneş tutulmasının oluşu e, hayatımızdaki e, bir takım şeylerin e, yani e, başlangıçları e, olacaktır. Bu yüzden de geçmişle ilgili, geçmişte e, yaşadığımız bütün her şeyi kapatmamız gerekiyor. Yani on dokuz yolluk, on dokuz yıllık bir yolculuğu kapatıyoruz. O geçmişimizde iki bin dört yılından itibaren olan on dokuz yıllık bir e, geçmişimizi ve yolculuğumuzu kapatıyoruz. O yüzden de geçmişle ilgili, yani geçmişe ait hiçbir olumsuz düşüncelerin içerisinde olmamamız gerekiyor. Geçmişte yaşadığımız işte travmalar, olumsuzluklar, eğer ki bu geçmişin içerisinde yaşadığımız travmaların ve olumsuzlukların içerisinde olursak bu döngünün içerisine girdiğimiz anda o e, durumların içerisinde var olduğumuz takdirde ilerleyemeyiz ve yol alamayız. O yüzden de hayatımızda yeni bir sayfanın, yeni bir e, kapının açılışı. Bu her anlamda olabilir, iş anlamında olabilir. Ondan sonra güneş ve ay tutulmaları özellikle kadersel değişimleri anlattığı için o yüzden de bu kadersel döngülere, kadersel değişimlerin içerisinde bizim de kendimizle e, var olarak yenilere, yenilenerek, bir farkındalık yaparak, bir sıçrama yaparak, ruhumuzun evresiyle sıçramalar yaparak ilerlemek zorundayız. Tabii ki hepimiz hayatımızın içerisinde tekamüller yaşıyoruz, zorluklar yaşıyoruz, farklı farklı İş anlamında olabilir bu, finansal anlamda olabilir, parasal anlamda, mali anlamda olabilir, ailemizle olan durumlarımızla ilgili olabilir, çocuklarımızla ilgili olabilir, iş ortaklıkları olabilir. Ondan sonra e, mali, e, finans, iş ortaklıkları, ilişkiler, arkadaşlık ilişkilerimiz, aile ilişkilerimiz, eş ilişkilerimiz, e, yani flörtünüz veya sevgiliniz varsa sevgili ilişkileriniz. Ayrıca bu on dört Ekim'de özellikle bu son yeni bir başlangıcı anlatıyor. Yani on dört Ekim itibariyle artık her şeyin yeni bir başlangıcı girdiğimiz zaman, girdiğimiz bir evrenin içerisinde olacağız. Bu işte farklı bir iş durumuna geçiş olabilir veya işte iş durumunuzda yükselme olabilir, kariyer ve vizyon odaklı olarak E, farklı bir sıçrayış olabilir. on bir Ekim özellikle Plüton'un olduğu bir evre ve benim de burcum olarak Oğlak Burcu'nda da özellikle ilerleme hareketine başlıyor. Ve çok enteresan, on dört Ekim'e dikkat edin ve on dört Ekim'den sonra olacak olan durumlara dikkat edin. Ben on dört Ekim'de ilk olarak e, yani değil de on beş Ekim'de taşınıyorum. Yani özellikle Oğlaklarda taşınma, farklı bir şeye, yani burada sahil tarafına doğru gidiyorum. Ee, ve e, otelim, otelime direkt yakın olacağım. Yani ilerleme, ondan sonra işte e, iş ortaklıkları veya işte iş durumunda yükselme, kariyer, e, özellikle eskilerin kapanması, eskilerin bitişi, e, yeni ilişkilerin başlangıcı, güzel birlikteliklerin, yeni ilişkilerin başlanacağı bir dönemi de anlatıyor. on dört Ekim güneş tutulması ile ilgili, yani bu genel anlamda. Yani olumlu e, hani açıları var. E, tabii ki bunları bunun içerisinde tabii ki krizler de var. Yani güneş tutulmasında krizler de var. Dünya ortamında, Türkiye'de işte bu yaşanan küresel ortamda yaşanan bir takım e, krizler. Tabii ki bu krizlerin içerisinde önemli olan tabii ki bizler olumlu bir şekilde <clears throat> var olup ona olumlu bir şekilde e, atlatmak. Her krizden aslında bir fırsat doğar. O yüzden de her zaman <clears throat> olumlu ve iyi bir şekilde var olmamız çok önemli. E, burçların üzerinde tabii ki e, farklı farklı etkileri olacak. E, tabii ki bizler hepimiz astrolojik anlamda, her anlamda burçlarımızı da her şekilde de takip ediyoruz. E, ve e, yani işte dediğim gibi ay ve güneş tutulmaları aslında birer şifalanmadır. Tekamül aşamalarımızdır. Tekamül evrelerimizden geçiyoruz. Yani özellikle üzerimizde e, yorgunluk, ondan sonra e, yani bu güneş tutulmasından dolayı e, halsizlik, hissizlik, baş ağrıları, e, vücudumuzda sağlıkla ilgili bir takım reaksiyonlar meydana gelebilir. O yüzden de bunları güneş tutulması olarak hani o şekilde düşünün. Yani e, önemli olan her zaman olumlu ve e, iyi düşünmek. Geçmişi geride bırakalım. Geçmişle ilgili olan her şeyi geride bırakarak, önümüze bakarak yol alalım. Hepimizin geçmişinde yaşamış olduğumuz travmalar, sıkıntılar, herkesin farklı farklı durumları var. Yani özellikle aydınlanmalar meydana geliyor. Aydınlama, aydınlanmalarda bazı şeylerin netlik kazanması, bazı şeylerin ortaya çıkışı, e, yani aydınlanmalarda Ee, özellikle tekamül evrelerinde bazı şeylerin direkt gözükmesi. Ben mesela çok ağır tekamül boyutları, tekamül dediğim çok ağır meditasyonlar içerisindeyim ve farklı farklı ara ara tekamül boyutları yaşı- yaşıyorum. Yani her şeyimin hayrına doğru gelişiyor. Önemli olan işte bu farkındalık ve bu bilinç sıçramasında olmak. Hepimizin hayatında farklı farklı şeyler yaşıyoruz. Yani her her hepimizin şeyi ama en önemlisi o farkındalığımızı yaşayarak e, var olmak, açık olmak, net olmak, dürüst olmak. E, yani açık ve dürüstlük bence hiçbir zaman kişiye e, fayda sağlar, zarar e, getirmez. Çünkü ne şekilde olursa olsun dürüst, açık ve net olduğunuz zaman bir takım şeylerin de e, yani kendinizi ifade şekliniz, işte yaşamış olduğunuz durumların, olayların dürüst ve netlik bir şekilde ortaya çıkışı da kendi hayatınızda da doğru bir şekilde yol almanızı ve doğru bir şekilde ilerlemenizi sağlıyor. O yüzden de her zaman e, tabii ki kendi hayatımızla ilgili, kendimizle ilgili doğru kararlar yol almamız gerekiyor. E, ve şu anda on dokuz yıllık, on dört Ekim'de tekrar on dokuz yıllık yepyeni bir döngünün içerisine giriyoruz. Yepyeni bir başlangıç döneminin içerisine giriyoruz. O yüzden de e, yani e, bu yepyeni bir başlangıç döngüsünün içerisine girdiğimiz için de hayatımızla ilgili, kendimizle ilgili vereceğimiz, alacağımız kararlar da çok önemli. Nasıl karar alırsak, hangi durumda olursak, mesela işte pozitif e, frekansın içerisinde olarak yol almamız gerekiyor ki o şekilde hayatımız önümüze doğru akışı kolaylıkla olsun. E, mümkün olduğunca negatif frekansta değil, dengede olmamız çok önemli. Terazi burcunun da e, tipik özelliği. E, bu yüzden de geçmişimizi geride bırakalım. Geçmişte yaşadığımız, geçmişe takılı kalmayalım. Mümkün olduğunca işte kendimizi e, affedelim. Yanlış insanlar karşımızda olduysa, yaşadıysak bunları affedelim. Bunların hepsini geride bırakarak ona göre yol alalım. Hayatımızın içerisinde hepimizin farklı farklı durumlar içerisinde. Çünkü affetmek e, hem kendi karmalarımızın çözülmesine e, ve daha kolay yol almamızı sağlıyor. O yüzden de mümkün olduğunca işte bu tutulmayla birlikte dengede olalım ve önümüze yolumuza bakalım. Herkese sevgiyle, sağlıkla güzel bir akşam geçirmenizi diliyorum.